Faysal Fajr ve tek tek Sivassporlu oyuncular madalyalarını almaya çıkıyor. Herhalde gecenin en mutlu insanı Mecnun Başkan'dır.
Doğru. En başta duruyor.
Futbolcular madalyalarını alıp kupanın verileceği o diğer kürsüye doğru geçiyor. Konate 113'te 3-2 yapan skoru 3-2 yapan golü atmıştı. Başkanla şöyle bir <laughs> sarmaş dolaş oldular. Prim vardır herhalde değil mi hocam?
Var, evet. Olmaz mı?
Hak ettiler.
Olma mı?
<laughs> Hak ettiler. Dedim ya, bir taraf sevinecek, bir taraf üzülecek. Ama bir gerçek var.
Hele
İki takım da çok iyi mücadele etti.
abi hangi takımlar finalde yok? Düşün. Kim istemez şu finali?
Ya.
Hangi takımlar? Büyük büyük.
Evet, futbolcular tek tek madalyalarını alıp kürsüye doğru geçiyor. Diğer sahnenin diğer bölümüne doğru geçiyor. En sonunda Rıza Hoca.
Sivas. Sivas takımı yıllarca kendi kendine kavrularak gelen bir takım.
Çok.
Yani futbolcuların maaşlarını ödeyen, primini ödeyen.
Hep ayağını yorganına göre uzatarak.
Evet. Yani nadir takımlardan biri.
Rıza Hoca da orada yıllardır. Başkan zaten en eski başkanlardan biri.
Kendi memleketi Rıza'nın tabii.
Tabii, tabii. Elbette sezonun sonunda büyük bir gurur, büyük bir mutluluk.
Tabii.
Son kupa, artık sezonu da Süper Kupa öncesi bu şekilde noktalamış olacağız.
Bir ara bir dedikodu vardı son zamanlarda. Rıza Hoca ayrılacak filan bir şey olacak ama bilmiyorum ya.
<laughs> Herhalde bu kupa zaferinden sonra <laughs> zor o iş.
Değil mi? Biraz zor mu olur diyorsun?
Evet, Sivassporlu taraftarlar bugün çoğunluktaydı Atatürk Olimpiyat Stadı'nda. Onlar takımlarını alkışlıyor. Artık herkes kupayı bekliyor Sivas cephesinde. Rıza Hoca ve ekibi de Madalyalarını alıyor. Demir Grup Sivasspor'un tarihindeki ilk kupa, ilk finalde. Evet. Hakan'la Ziya en sonda. Bayağı kalabalık oldu o bölge.
Ne?
Herkes kupanın Sivassporlu futbolcuların ellerinde yükselmesini bekliyor artık. Bir drone görüntüsü daha. Hakan ve Ziya kupanın önünde. Tabii bir yandan da UEFA Avrupa Ligi'nde playoff oynama hakkını elde etti.
Tabii.
Sadece bir maçla Avrupa'nın yolunu tutacak Demir Grup Sivasspor. Evet. 60. Ziraat Türkiye Kupası Kaptan Ziya ve Hakan'ın ellerinde, arkadaşlarına doğru gidiyor iki kaptan. Evet. Ziraat Türkiye Kupası Demir Grup Sivasspor'un değerli izleyenler. Kupa Sivasspor'un oluyor. 60. kupa Sivassporlu futbolcuların ellerinde yükseliyor. Ziraat Türkiye Kupası Demir Grup Sivasspor'un.
Helal olsun. Güzel bir maç oldu. Keyifli maç oldu. Futbolcular öyle birbirlerine girip şeyler yapmadılar. Her şey iyi gözüktü. Final de iyi oldu. Sivas'a, Sivasspor'a hayırlı olsun. Hak ettiler.
Ağustos ayında playoff oynayacak.
Evet.
Demir Grup Sivasspor kazanırsa doğrudan gruplara geçecek. Onlar da Avrupa kupalarında tecrübe sahibi olmaya başladılar.
İnşallah ya Anadolu'dan takımlar çıksın artık ya.
Evet, kupayla hatıra fotoğrafları bu anı ölümsüzleştiriyor. Kırmızı beyazlı futbolcular. Gece onların gecesi. Sevinmek Sivas'ın, Sivassporluların hakkı. Gerçekten müthiş bir mücadele ortaya koydular. Ve Ziraat Türkiye Kupası'nı kazandılar. Gecenin ilk golü Ramazan'dan gelmişti. Sonrasında Appindangoye 1-1'lik skor. 90 dakikanın skoruydu. Uzatmalara gittik. 95'te Gradel 2-1 yaptı. Böyle biter mi denilirken 107'de İlhan Parlak müthiş bir kafa vuruşu. 2-2 oldu. Bir o yana bir bu yana giderken maç 113'te Konate bir kez daha öne geçirdi.
Oyuna girdi.
112'de oyuna girip 113'te golü attı. 3-2 yaptı skoru. Geriden gelip kupayı kazandı ve tarihinde bir ilki yaşadı. Büyük bir zafere imza attı. Demir Grup Sivasspor. Canı yürekten kutluyoruz. Sivas'ı, Sivasspor'u, Sivas'a gönül verenleri.
Helal olsun.
Tabii bu sevinci taraftarlarıyla paylaşıyor Sivassporlu futbolcular.
Bayağı da taraftarı vardı bugün.
Var hocam, 20 bin civarında taraftar.
Vardı vallahi.
Değerli futbol severler, desteklerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyor.